Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz'ın Reyhanlı ilçesinde Özgür Suriye ordusuna mensup militanların 3 evi basıp 2 Suriye askerini kaçırması iddialarına yanıt veren Hatay Valiliği, şahısların kendilerini götürenler tarafından darp ve tehdit edilmediklerini, davacı ve şikayetçi olmadıklarını ifade ettiklerini bildirdi. Hatay Valiliği'nin internet sitesinde yer alan açıklamada Reyhanlı ilçesi Bağlar Mahallesi'nde ikamet eden Suriyeli iki kişinin zorla kaçırıldıklarının ihbar edilmesi üzerine başlatılan araştırma sırasında kaçırıldıkları iddia edilen Suriye uyruklu MAC ile MK'nin kendiliğinden ilçe emniyet müdürlüğüne geldiği belirtildi. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Şahıslar ifadelerinde olaydan 4 gün önce Suriye'nin Tülür Köyü sınırından geliş yaparak Reyhanlı ilçesine geldiklerini, önceden tanımadıkları MK isimli şahsın ikametinde kalmaya başladıklarını, olay saatinde 6 şahsın gelerek kendilerine akrabalarını ziyarete götüreceklerini söylediklerini belirtmişlerdir. İki Suriyeli bir müddet sonra evlerine geri getirildiklerini, şahıslar tarafından darp edilmediklerini ve tehdit edilmediklerini beyan ederek davacı ve şikayetçi olmadıklarını ifade etmişlerdir. MAC ve MK isimli şahısların alınan doktor raporlarında darp ve cebir izine rastlanmadığı belirtilmiştir. Olayla ilgili Suriye uyruklu KS, ES ve SN ile Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı GD'nin yakalandığı ifade edilen açıklamada şahısların Türkiye'ye yasal yollardan geldikleri ve halen vize sürelerinin olduğunun anlaşıldığı kaydedildi. Suriyeli 3 şahsın darp ve cebir suretiyle kişi hürriyetinden yoksun bırakma suçundan Reyhanlı Cumhuriyet Başsavcılığına mevcutlu olarak sevk edildiği ve tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldığı bildirildi. Haklarında adli işlem yapılarak serbest kalan Suriye uyruklu KS, ES ve SN'nin kendi istekleriyle ülkelerine gönderildiği, kaçırıldıkları öne sürülen MAC ile MK'nin ise iddia edildiği gibi Apaydın kampına değil başka bir barınma merkezine yerleştirildiği bildirildi.